Aa, kitapçı mı gelmiş buraya?
Giderci.
Aa, ne kadar güzel bu kitaplar. Hmm, kitaplar ne kadar güzelmiş. Kitapçı bey, merhaba. Kitaplarınız ne kadar güzelmiş. Fiyatları nedir acaba?
Bakın bunun fiyatı kaç?
Kaç liraymış fiyatı?
İki.
İki lira mı?
Evet.
Hmm, bayağı da uygunmuş. Alsam mı acaba?
Evet.
Alayım mı?
Al.
Hmm, peki ya kitapçı bey, benim küçük bir oğlum var.
Ne?
Onun için kitap bakıyorum. Ona nasıl bir kitap hediye edebilirim?
Şu, şunu.
Sence küçük bir çocuk hangi kitabı daha çok sever?
Şunu.
Ama buralarda da bir kitaplar var. Şunlara da bakabilir misin?
Tamam.
Sen olsaydın hangi kitabı alırdın?
Ee, şunu.
Onu mu alsam? Bakalım nasıl bir kitapmış. Ben Evcil Bir Hayvanım adlı mini kitabımız. Bana okun, onu okuyabilir misin? Konusu ne acaba?
Evet. Konusu neydi bak?
Neymiş konusu? Bana okuyabilir misin? Ama öyle yırtılır kitapçı bey.
Evet. Yırtık, bunu alamazsınız.
Öyle mi? O zaman onu kenara koyalım. Bana başka güzel bir kitap verin lütfen.
Çoklu içinde ne yapıyorsun çok? Anne çoklu şuraya.
Peki başka hangi kitabı alabilirim ben?
Şunu buraya. Aldım, bunu buraya.
Hmm. Bir sürü kitaplar var. Çok kararsız kaldım. Acaba oğluma hangi kitabı alsam? Benim oğlum kitapları çok seviyor. Ama ona hangi kitabı alacağımı bilmiyorum.
Şunu.
Ama sence o oğlumun yaşına gider mi?
Evet.
Oğlum senin yaşlarında. Ama bence bunlar büyükler için. Çocuklar için değil.
Çocuklar için hangisi lazım?
Hangisi lazım bana gösterir misin?
Şu mu?
Bilmem. Kitapçı sensin, sen bana göster.
Anne, şunu alsak.
O bence sana göre değil. O benim oğluma gitmez. Onlar yetişkinler için. Ebeveynler için. Hmm, hayır, anne babalar için.
Bebekler mi? Hmm.
Hmm, şurada küçük bir kitap gördüm. Bu nasılmış bir bakabilir miyim? Hopi ile Papi. Bunun konusu ne acaba, bana anlatabilir misin?
Anlatamam.
Anlatamaz mısın? Peki şuna bakabilir miyim? Ben karada da yaşarım. Başka ne varmış? Çılgın aslan. Başka ne varmış? Maviş tavşan. Başka ne varmış? Hem karada hem suda yaşarım. Bu da hayvanlar alemi. Bu da Aslanın Korkusu adlı bir kitabımız. Hmm, bu ben bir evcil hayvanım. Sonra bu ne? Ben çiftlikte yaşarım. Hmm, bu kadar mı? Başka ne varmış? Başka ne varmış? Bu nasıl bir kitapmış?
Balığım Burnumu Öptü adlı bir kitabımız var. Bakın. Güzel bir kitaba benziyor. Acaba bunu mu alsam? Hmm, başka? Hmm, hangisini alsam ya? Bu çılgın aslan mı alsam? Güzel bir kitapmış aslında. Onu mu alsam, bunu mu alsam? Aa, ben bu maviş tavşanı biliyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Maviş tavşan adında bir tavşan varmış. Bu tavşan hiç ım, korkmuyormuş. Ormanda kafasına göre geziniyormuş. Bir gün tilki gelmiş ormana. Bütün hayvanlar kaçarken maviş tavşan kaçmamış. Tilkinin lafını dinlemiş. Tilki demiş ki gel demiş, biliyor musun benim evimde tavuklar var, yemekler var demiş. Seni oraya götüreyim. Tabii maviş tavşan da hiç tilkiden korkmadığı için, tilkinin onun başına ne getireceğini bilmediği için, bir de arkadaşların sözü de dinlemediği için tilkinin peşinden gitmiş ve tilki maalesef onu kandırmış ve onu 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 mağarasına götürmüş. Tavşan demiş ki hani demiş nerede yemek? Tilki demiş ki seni kandırdım demiş. Sen benim akşam yemeğim olacaksın demiş ve böylece tavşanı almış, kandırmış ve maalesef tavşanı yemiş. Bu yüzden arkadaşlar herkesin sözünü dinlemiyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Öyle her kimsenin yanına gitmiyoruz. Ailemizden uzaklara, habersiz uzaklara gitmiyoruz. Bu yüzden maalesef tavşan hayatını kaybetmiş. Öyle işte arkadaşlar, bunu ben okumuştum. Sonra bu da bu çılgın aslan, bunu da okumuştum. Bu aslan da çok öfkeli bir aslan. Bu arkadaşlar bu hayvanları anlatıyor.
Bu yırtık.
Hem yok anneciğim, sıkıntı değil. Yani işte arkadaşlar böyle. Ben hangisini alacağım biliyor musunuz kitapçı bey? Sanırım ben Hopi ile Papi'yi alacağım. Ben bunu alacağım. Kaç lira? Bana bunun fiyatına bakar mısın?
İki.
Sadece iki lira mı?
Evet.
Hmm, acaba bunu alsam mı? Alayım mı arkadaşlar?
Al.
Tamam, bunu aldım. Alın paranızı. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ben kitabımı aldım. Ben bunu şimdi biliyor musun kitapçı, benim benim küçük oğlum var. Onu okuyacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kitabımız bunlar işte. Ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyeceğim arkadaşına.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.